Dördüncü Need for Speed Unbound bölümüne hoş geldiniz sevgili dostlarım. Hepinize selamlar, sevgiler. Bu bölümde pazar günkü, yani bir önceki bölümün gündüzünde yaptığımız yarışların akşamından devam edeceğiz. Ve bir şekilde şu kendini yerden kaldıramayan, bir türlü hareket edemeyen, bana hiç yarış kazandıramayan Mustang'i artık yavaş yavaş adam edeceğiz diye ümit ediyorum bu bölümde sevgili dostlarım. <laughs> Hadi bakalım senaryoya bakalım. Pazar, pazar günü gecesi. Evet, ee, burada etkinliklerimiz var. Şurada bir B seviyesi araç isteyen yarışımız var. Storm Drain buluşması diyor. Başka bir de şurada var. University Meetup buluşması. Buradaki kilitli. Şu iki buluşmadan birine yakın olana gidelim. Bak burada kırmızı bir para işareti var. Daha çok para kazandırıyor. altı bin dolar falan diyor. Ee, bankada iki bin seksen dolarımız var. altı bin dolar kazanacağız. iki bin dolarımızı yatıracağız. Karşılığında altı bin dolar kazanıp dört bin dolarlık bir kar elde edeceğiz. Buraya doğru gidiyorum. Hadi gidelim birlikte. Evet sevgili arkadaşlar. Kanala abone değilseniz aşağıdan bir abonelik bırakıp bir de videoya like atmayı unutmayın.
Hey, Speedy! Listen, I got some higher paying jobs if you're willing to get your hands dirty. Ooh, little extra cash wouldn't hurt.
S P D dinle, ellerini kirletmek istersen yüksek ödemeli işlerim var.
But Rydell doesn't know won't hurt him, right?
Ekstra paranın kimseye zararı olmaz.
Yeah, because that worked out so well last time.
Falan filan. İyi diyorsun da son seferinde pek işe yaramamıştı.
The garage got jacked, and now I'm trying to win my car back.
<laughs> Yazılar sizde.
Any of this ring a bell?
Uh-huh.
Ben buluşmaya gidiyorum.
Ooh, ooh, don't forget my cut. I don't want to have to break your thumbs. <laughs> J K, blood makes me squeamish. Well, I'm getting ramen and watching that new reality show where they put naked people on stage and make them sing for clothes. Season finale. <gasps> Maybe one of them will finally get socks. <laughs> See ya!
Buluşma alanına adım adım. Hadi bakalım biraz daha para kazanalım. Etkinlik ne istiyordu bizden? Evet, iki bin dolar yatıracağız. altı bin dolar kazanacağız eğer ki birinci olursak. Bir de burada bir yarış daha var. İkisi de viraj kralı diyor. Büyük para. Bahisleri şöyle biraz küçük tutalım ya. Bunlar bizi ezip geçiyor şu sıralar. Etkinliğe <laughs> başla. Korkuttular gözümü. Ama yakında, yakında biz de güçleniriz, büyürüz elbet. Intercity Circuit, viraj kralı, bol bol drift yapacağımız bir yarış arkadaşlar.
Başka bir diyarda görüşürüz dostum. Görüşürüz o zaman. Ne de olsa bir önceki bölümde aracımızı bir tık hızlandırmıştık değil mi? Bir önceki bölümü izlemeyenler varsa hemen yukarı bırakıyorum kartlar bölümüne linkini. Senin nitron varsa benim de var nitrom, tamam mı? Öyle yoldan çıkarsın işte. Ördek seni.
Watch this. I'm going to try and pass.
Şunu izle, yanından geçmeyi deneyeceğim.
We are not messing around.
Bu öndeki adam niye bu kadar hızlı gidiyor ya? Gel bakayım buraya. Şimdi nitro zamanı. Yaklaşalım şu arkadaşa biraz.
Can we swap places?
yüzde altmış.
A W D is here and ready to assist.
yüzde yetmiş. Biraz içeriden girersem aldım seni.
Stop it.
Oh, çok güzel oldu.
They're busting each other up pretty bad out here.
Birinci olacağız mı bu sefer? Ver bakayım nitronun gözüne.
You are doing well, but can you keep it up?
Tamam, güzel. Bu sefer yaptık bu işi. Az bir şey aracın modifiyesiyle oynamak işe yaradı arkadaşlar ve birinciliği kazandık. Evet. <laughs> Çok iyi. Oradan bir üç yüz elli dolar da iddiadan kazandık. Hoppa, üç yıldız olduk. Aranma seviyemiz heat üç oldu arkadaşlar. Bu biraz tehlikeli. Bunlardan kaçıp garaja gideceğim.
Suspect last seen entering Fillmore.
Size güle güle.
Going in for a slam.
Aha, vuruyor.
Gonna try to wipe this jerk out.
Vurucu polisler.
A W D, let's work as a team to take this punk down. This perp's gonna get away from us, folks. Where's the perp gone?
Kaçıyorum.
We lost that suspect in Palmore.
I want to find this perp and shut this down.
Hadi.
That's all she wrote for me, folks.
Kaçıldı.
Hey, kid, how'd it go out there today?
Bugün dışarıda işler nasıl gitti?
Not bad.
Fena değil. Tess ilgileniyor gibi görünüyor.
Tess seems to be on it, so that's something.
Bu da bir şeydir.
Good to hear.
Duymak güzel.
Okay, listen, you know Jasmine's gonna do anything it takes to win, right?
Tamam, dinle. Yasmin'i Yasmin'i kazanmak için her şeyi yapacağını biliyorsun değil mi?
Yeah, kinda got that feeling.
Evet, öyle bir hisse kapıldım.
Okay, so make sure the car's performing. You gotta pimp it.
Pekala, şimdi arabanın canavar gibi olduğuna emin ol.
Don't scrimp it.
Süslemen ama batırmaman gerekiyor.
Pimp it, don't scrimp it?
Süsle ama batırma mı?
<laughs> Yeah, you know, improve the performance of the car and earn some money.
Yalan mı? Arabanın performansını arttır ve biraz para kazan.
Oh, no, no, I get it. I just, I hadn't heard that before.
Ama hayır, anlıyorum. Bunu daha önce duymamıştım.
Good, right? I might stick it on a t-shirt.
Güzel değil mi? Bunu da mı tişörte bastırsam <laughs> acaba?
Anyway, see you back at the garage.
Neyse, garajda görüşürüz. Görüşürüz dostum.
Whatever you say, Rydell.
Ben bir garajın yolunu tutayım ya. Ufak bir altı bin dolarımız var da. Garajın yolunu tutmasak da bir tane daha risk edip yarış mı yapsak acaba? Bak beş bin iki yüz elli dolar verecek. Ee, bu da bir viraj kralı. Rat Race diyor. Yapacağım ya. Niye yapmayayım ki? En fazla ne olabilir göreceğiz.
You're listening to Dipford's Late Lake on K R S F M, the number one station in the lake. That was
Evet, etkinlik bin beş yüz dolar. Kime meydan okusak? Şuna meydan okuyalım. üç yüz dolar karımız olur. Etkinliğe başladık. bin beş yüz dolar yatırdık. beş bin dolar kazanacağız. üç bin beş yüz dolar alacağız kar olarak. Bir de fazladan üç yüz dolar alacağız. Şayet birinci olursak. Omzumuzun tozunu silip
Oh, it's on.
ve başlıyoruz.
Are you trying to run me off the road?
Çekilin.
You ain't won nothing yet.
Bu virajların kralı ben olacağım, tamam mı?
Is it?
In pursuit of those suspects, dispatch.
Birinciliği almak üzereyiz.
You know I'm right behind you.
A W D is here and ready to assist.
Vurma.
Whoa!
Ona da vurma.
Busting each other up pretty bad out here.
Of. Kıran kırana. Deli bir mücadele.
You think you can hold on to first, do you?
Düzlükte yapıştırıyorum. Lan bu ne?
Are we chasing the world's most idiotic driver?
Allah'ın cezası, nereden çıktın sen?
I see how it is.
Hadi yüzde sekseni geride kaldı. Yapabiliriz.
Don't choke under the pressure.
Nitrom yok. Çok az kaldı. Tamam. Para paradır arkadaşlar. Yine bir birincilik. Oh. Mustang Boss üç yüz iki ile beş bin iki yüz elli dolarımızı kurtardık. üç yüz dolarda yan bahisten aldıktan sonra üç buçuk seviyesindeki polislerden kurtulup bu sefer kesin geçiyorum garaja.
Deploying roadblock.
Control, this is Patrol. We're joining the pursuit. Dispatch, we're the first ones on the scene.
Oo, siz böyle her yere dizilecek misiniz ya?
Dispatch, Interceptor chasing down the suspect too. We're on the way out of this damn chase. I can keep up with you, punk.
Of. Corvette'le geldi adam.
My rear end is crazy. Interceptor grounded.
<laughs> Mahvettik onu. İyi iyi güzel. Çabuk ölüyor polisler Allah'tan.
Keep looking for this asshole.
Yoksa var ya işimiz çok zordu.
Call off the pursuit. We're not catching him.
Beni yakalayamazsınız. Etkinlik kilitli. Etkinlik burada var bir tane. iki bin dolar veriyor. Geç, onun için bu parayı risk etmeye değmez. Hop garajım. Garajım da garajım. Evet arkadaşlar, şöyle bir ufaktan garaja doğru gideyim ben. Garajda görüşürüz bakalım. Geçiyorum. Ve şöyle garajımıza sağ salim girelim. on bir bin üç yüz dolarımızla birlikte. Totalde on bir bin üç yüz seksen dolarımız olacak ve azıcık daha modifiye yapalım. Şu Mustang'e bakalım. Devam et.
So, Big Shot, you find anything out about Jasmine and her crew?
Pekala, para babası. Jasmine ve ekibiyle ilgili bir şeyler bulabildin mi?
Not much, but may I just say, thank you for calling me Big Shot.
Çok bir şey yok. Ama şunu söylemem gerek. Bana para babası dediğin için teşekkürler.
Mm.
<laughs> Don't push it.
<laughs> Şansını zorlama.
Sounds like Jasmine's running with the crew from Cyril Heights.
Duyduklarıma göre Jasmine Serial Heist'tan bir ekiple takılıyor ve her şeyi çok gizli kapaklı tutuyorlar.
They keep everything pretty low-key. I just know they have big money, so we better be ready.
Öğrendiğim tek şey çok fena paraları olduğu.
The Heights.
O yüzden hazırlıklı olmak lazım.
Ha. Don't worry.
Heights demek ha?
The kid will be.
Endişelenme. Bizim çocuklar, bizim çocuk hazır olacaktır. Okey. Aracımızın modifiye performans parçalarına bir girelim. Neydi? Bu spordu. Süper olanı açılmış. on bin dolar mı? Oo. Ee, E Q'yu almıştık. Normal bir turbomuzu alalım. yedi bin iki yüz elli dolar. Aracı B'den A seviyesine yükselttik. dört bin yüz otuz dolarımız kaldı. Nitro ile ilgili bir şeyimiz yok. Şase. Süspansiyon. Normal süspansiyon alıyorum. iki bin beş yüz dolar. Aldım. bin altı yüz otuz dolarımız kaldı.
Hey, Speedy.
S P D.
Car's looking okay for the qualifier.
Araba sıralamaları için hazır gibi görünüyor.
But if you want to compete, it needs to be top of its class.
Fakat gerçekten rekabet etmek istiyorsan en iyi halde olması gerekiyor. Evet. Lastik için yine paramız kalmadı ya. Aman. Tamam, şu aracın rengini değiştirelim be. Boya kaplama. Topluluk. Mustang'i şöyle bir çığırından çıkartalım ha. Tamam, böyle olsun. Bunu sevdim. Mustang falan yazıyor üstünde en azından. Kaplama başarılı bir şekilde alındı ve uygulandı. Bir de Ee, jantlar için ne kadar para gerekiyor? bin altı yüz otuz dolarımız var. Şöyle bir jant almak isterim aslında. İkisine de uygulayabiliyor muyuz? Uygulayamıyoruz. Öne alırsak arka kalıyor. Arkaya alırsak ön kalıyor. Jantları da bir sonraki turda artık. Tamam, kalsın böyle. Hemen senaryodan devam ediyoruz. Ve geçtik pazartesi gününe. Pazartesi gününden bir iki yarış yapalım arkadaşlar. Hiç para yatırmadan üç bin dolar kazanacağımız bir yarış. Gidiyoruz. Oo, turboyu takınca kendinden geçti bizim Mustang. Güzel.
Hey, how you living?
In the fast lane.
Just what I want to hear. Some major talent is planning on taking over a district tonight.
Major talent. A racer?
My lips are sealed, Speedy. Let's just say, you'll want to make an impression.
The only thing leaving an impression is the vagueness of these calls.
It's all part of the mystique.
So, what's the deal tonight?
No cops, only racers.
No cops. How'd they manage that?
I don't ask those type of questions. All I know is it's cop-free. And you gotta bring some style. You know that thing cool people have?
<laughs> Oh, right. Cool people. Like you?
Exactly. Some advice from one cool cat. Maybe spruce up your wheels a little. You want to bring the show, right?
Well, <sighs> I like my ride.
Aw, I know you do. But this ain't the nineties anymore.
Hmm, ne oldu? Arabamı mı değiştirecek acaba? Okumadım yazıları. Siz okuyorsunuz diye. Aslında benim de okumam lazım ama bir yandan yola bakıp bir yandan onların konuşmalarını okumak zor oluyor. Evet, etkinlik. üç bin dolar verecek birinci olan kişiye. Şöyle birazcık bahsi yükseltelim. Ee, bahis dokuz yüz dolar, sekiz yüz elli dolar. Şu Vario'yu gözüme kestirdim ya sanki. Tamam, ben şundan bir sekiz yüz elli dolar alırım. Hadi gidelim. Milyoner Drive isimli sokak yarışındayız arkadaşlar. Düz bir yarış. Yani standart bir sokak yarışı. O nasıl bir modifiye ya? Hadi gidelim. Biraz geç kaldık.
You think you got what it takes?
Tamam. Hepsi çok yakınımda.
Don't worry, I won't hold it against you.
Niye drift'e başlayamadım ben orada ya? Neyse, sıkıntı yok. Hala çok yakınımdalar.
Not on my watch.
Defo winning this race.
bir iki üç. İkinciliği aldık. Yarışın yüzde kırk ikisi geride kaldı.
Yo, I've shaken worse.
İkinci tura da girdik.
I am pursuing the suspects.
Not much race left.
Bu adam da iyi gidiyormuş ha. Gel buraya. Kaçma benden. Sen kaçtıkça ben kovalarım bak. Sanırım yakalayamayacağız.
You better pay up when I win.
Oo, yine ikinci olduk ama. İddiayı kazanmış olsak bari. Meydan okuduğumuz adam mıydı o ya? Sanırım oydu. Lan tüh ya. bin sekiz yüz elli dolarla yetindik yine. Niye benim meydan okuduğum herkes beni geçiyor?
We don't have much juice. Spotted that same driver, dispatch. Re-engaging.
Gelin bakalım polisler.
No visual on the twenty-four forty.
Racer just
This chase is back on, dispatch.
Şovumu yaptım.
Suspect is long gone.
Hey, kid, I got a Lamborghini Aventador.
Lamborghini Aventador geldi bir tane.
Belongs to a buddy of mine. He wants to see what this supercar's got.
Bir arkadaşım ve kendisi bu süper aracı nerelere yapacağını görmek istiyormuş.
Woo, that's a sweet ride. Your buddy's not messing around.
Çok fena arabadır. Arkadaşım boş birisi değilmiş.
Send me the deets.
Detayları göndersene bana.
Done.
Tamam.
Şu Lamborghini Aventador'u alalım da
Yo, Speedy, I've been doing some digging on Jasmine's crew.
biraz keyfimiz yerine gelsin.
And what you got?
They ain't big time, but they ain't small time either. We need to know who's putting up the cash for the Lakeshore Grand. But you should just focus on your game and let me worry about the rest.
Biraz zor bir dönüş oldu. <laughs>
Got ourselves a racer out here.
İyi iyi, bizim Mustang biraz adam olmaya başladı yavaş yavaş ha, ne dersiniz? Oo. Makina burada. Arabamızı park edelim şöyle efendi gibi. Aventador'ı alıp sahibine ulaştıralım bakalım şimdi. iki bin on dokuz modelmiş. bir dakika elli saniyenin altına gidersek üç bin dolar bizimdir. Araba dediğim böyle olacak abi işte, bastım mı gidecek ya. Üstü de açık he. Hmm. Bayağı keyifli.
Ops. Ufak bir yolu kaçırdık. Arabanın hızına böyle kendimizi kaptırıp ne kadar yolumuz kaldı? Kolay oldu. Araç teslim edildi. üç bin dolar bankaya gitti. Devam et.
All right, Aventador's right where it should be.
Alright, Aventador şu anda olması gereken yerde.
And faster than I could have done it.
Ve ayrıca benim yapabileceğimden daha hızlı bir şekilde vardı.
It's nice to be getting back to work again after, well, you know, customers coming back and you're a big part of it.
İşlerin tekrar yoluna girdiğini gir-, görmek güzel. Özellikle şeyden sonra. Neyse, anladın sen. Müşteriler geri geliyorlar ve bundan senin payın çok büyük.
It's the least I can do.
Hey, the past is the past.
Elimden bu kadarı geldi.
Deep.
Hey, geçmiş geçmişte kaldı.
You should print that on some t-shirts.
İyi dedin. Bunu bir tişörte <laughs> falan mı bastırsan acaba?
And give them away free with oil changes.
Ve sonra da yağ değişimi yanında ücretsiz verelim.
Hmm.
Sonra görüşürüz.
Later.
Başka açık etkinliğimiz kalmadı sevgili dostlar. Ve zaman garaja gitme zamanı. Garajın orada görüşürüz. Ve bugünün gündüzünü de garaja girerek sonlandırıyorum sevgili dostlar. Garaja girelim, olup bitene bakalım. yedi bin dolar kazandık. Tamam, olsun. Para kazanmak çok zormuş bu oyunda.
So I'm still unclear, okay?
Lambo-, Lamborghini
How's the kid gonna get the car back?
I'm hearing Yaz never backs down from a challenge.
Aventador artık satın alınabilirmiş. dört yüz bin dolar.
Apparently, she's pretty stubborn.
Probably why we got along. I mean, used to.
We just have to catch her at the perfect moment. Put her reputation on the line.
You know, whatever she does, remember, don't bring the heat down on the garage.
I like to think of this plan as a fluid plan. As in, ah, now you're getting it?
It's fluid.
Aa, yükseltme yapmak gerekiyormuş. Araca şu parça, bir saniye. He. Pro parçaların kilidini almak için galiba garajı da Pro'ya yükseltmemiz gerekiyor. Tamam, güzel. Lastiklerimizi değiştirsek. Ee, spor, spor asfalt lastikleri. Yol tutuşunu falan arttırıyor. Güzel, iki bin yedi yüz elli dolar. Şunu bir alalım.
Lastikler tamam. Şimdi buradan almadığımız bir şey kaldı mıydı? Bu tamam. Eko tamam. Soğutma sistemi her neyse. Bu tamam. Egzozumuz tamam. Turbomuz okey. Nitro için Pro lazım. Süspansiyon, asfalt, offroad ve normal. Tamam, asfalt süspansiyonumuzu aldık. Hop, arabamız şöyle A buçuk seviyelerine geldi. iki bin dolar paramız kaldı. Lastiğimizi aldık. Aktarma kısmında beş bin yedi yüz elli dolar lazım. Şöyle spor bir debriyaj seti için. Yine spor, ee, şanzıman mı? Evet, vites, vites için biraz para gerekiyor. Şurada diferansiyel. Diferansiyel için ulan arkadaş bir yedi yüz dolarımız daha olsaydı şunu alırdık aslında. Yani çok fazla bir şey değişmiyor ama olsun, tamam. iki bin dolarımız var ve bu şekilde günü de böyle bitirmiş olduk sevgili dostlarım. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın aşağı taraftan. Yorumlarınıza da ihtiyacım var sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki gösterimler, erişimler falan filan mevzular. Siz biliyorsunuz artık bunları. Yani söylememe gerek yok ama bilmeyenler için söylüyorum. Abone olmak ücretsiz. Abone olmayı unutmayın. Abonelikleriniz çok önemli arkadaşlar. Hem benim için hem de sizler sonraki videoları görmüş oluyorsunuz abone olduktan sonra. O zaman sonraki videoya kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.